Evet arkadaşlar, İkv kanalından selamlar, sevgilerle. Şimdi Yüce Komiser'e geldik. Yüce Komiser'i öldürmeye çalışacağız tek grup halinde. Şifacımız çekecek Yüce Komiser'i. Biz de kutup açacağız çektiği zaman. Yalnız şifacıya vurdurtmaya çalışalım. Vurdurtmaya çalışmayalım. Yani vurmasınlar şifacıya çektikleri kişi. Ondan sonra B B atıyorsunuz. Büyü bozma yapıyorsunuz. Sonra da geçiyorsunuz yerinize işte. Öncelikle şifacıya büyü bozma yapın arkadaşlar. Önceki kanalımda videolarda demiştim size, kritik attıktan sonra konsantrasyon açın hasarınız varsa eğer, hasar vermişse eğer. Bunun icabına bakıyorum dediği zaman tabi vurmayı kesin arkadaşlar. Bunların icabına bakıyorum dediği anda hiddeti sıfırlanıyor arkadaşlar. Yani vurmamaya çalışın hiddeti sıfırlandığı zaman. Hiddeti sıfırlandı, ondan sonra hasar alan kişi bir kere vurduktan sonra, yani gördüğünüz gibi şekil şekilde göründüğü gibi bunların icabına bakıyorum dediği anda hiddeti sıfırlanıyor. Sonra hasar alan arkadaşımız bir tur vurduktan sonra vurmaya devam edin. Yani hasar aldığınızda vurun sadece. Sadece siz hasar aldığınızda vurun. Başka bir şeye karışmayın arkadaşlar. Başka bir şeyde elinizi sürmeyin. Hasar aldığınızda vurun. Bir de şu var. Hasar, tankların hasar attığı kişi vuruyorsa eğer siz vurmaya devam edin. Bir de o husus var yani. Eğer o arkadaşınız vuruyorsa siz de vurmaya devam edin. Yalnız bunların icabına bakıyorum dediği zaman vurmayın siz. Hasar yoksa eğer sizde.
Yani benim videoda şu anki yaptığım gibi vurun Yüce Komiser arkadaşlar. Yani benim vurduklarımın dışında siz vurmayın arkadaşlar. Yani bu videodan melle, mellenin hasarınız bittiği zaman oturuyorum zaten, görüyorsunuz. Bunların icabına bakıyorum dediği zaman da hiddet sıfırlanıyor. Kutup açmanıza gerek yok hiçbir yerde. Demin arkadaşımız kutup açtı. Benim yaptığım gibi yapın yeter arkadaşlar. Başka hiçbir şekilde benimkilerinin dışında vurmayın arkadaşlar. Bu yöntemler iyi yani. Tekrardan hasar istedim. Çünkü konsantrasyon geldi arkadaşlar. Konsantrasyonunuz açıksa mutlaka hasar almayı bekleyin siz. Biraz hızlı vurduk ya. Kutup açmaya hiç gerek yok ya. Sürekli kahraman King açıyor ya. Ya tüh, yanlışlıkla elim de basıyor ya bu arada. Hiddeti sıfırlandı. Ellemeyin. Bir kere vursun. Sonra siz de vurun. Bir kere vurduktan sonra.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar bana hasar attı tankımız sağ olsun. Ama konsantrasyonumuz süredeydi. Şimdi atsam da çok geç oldu. Çünkü hasar bitecek şimdi. Bitti hasar. Şimdi duruyorum. Vurmuyorum Yüce Komisere. Can tükenmesin. Arkadaşlar vurduktan sonra ben de vuruyorum. Bunların icabına bakıyorum dediğinde durun arkadaşlar. Hiçbir şey ellemeyin. Konsantrasyon açmama, açmaya gerek duymadım. Çünkü canı sıfır birdi arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Anlamadıysanız sağ olun. Anladıysanız tekrar yine sağ olun. Bu kadardı Yüce Komiser kesimi. Teşekkürler bizleri izlediğiniz için. Bay bay arkadaşlar. Zaten grupta iptal oldu galiba. İki kişi de çıktı maalesef. İyi günler arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.